Bugün sizinle birlikte meşhur sodalı su böreğinden yapıyoruz. Öncelikle iki adet yumurtamızı kırdık. Üzerine iki su bardağı olacak şekilde süt ekledik. iki yüz mililitre olarak baz alabilirsiniz. Güzelce karıştırıyoruz. İyi bir şekilde dağılması gerekiyor. Yarım su bardağı yoğurt, bir su bardağından birazcık daha az olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyoruz ve sosumuz hazır. Şimdi iç harcına geçeceğiz. İç harcı için sadece düz beyaz peynir kullanacağım ben. Üzerine birazcık da kaşar ekleyeceğiz. Bir adet yufkayı aldık ve tepsimize bu şekilde seriyoruz. Toplamda beş adet yufka kullanacağız. iki alta iki üstte olacak şekilde ayırıyoruz. Bir tane yufkayı elinizde dörde bölün ve her bir parçasını sosumuza batırıp çıkartıyoruz. Bu şekilde tepsinin altına gelişi güzel bir şekilde seriyoruz. Hazırladığımız beyaz peynirli iç harcımızı tepsimizin üzerine bu şekilde her yere gelecek gibi dağıtıyoruz. En son üzerine birazcık da kaşar rendeledim. Şimdi fırınımızı yüz yetmiş derecede alt üst olacak şekilde ayarlayıp önden ısıtıyoruz. Kalan iki adet yufkayı da aynı şekilde dörde böldüm. Sosumuza batırdım ve daha sonra üzerine serdim. Şimdi tepsimizin dışında kalan yufka parçalarını bu şekilde kapatıyoruz. Artan iç sosumuzu yufkaların en üstüne güzel bir şekilde sürüp eşit parçaya bölüyoruz. Bir adet sade sodayı en üstüne güzelce gezdirip fırına gönderiyoruz. Son hali de bu şekilde oldu. Deneyecek herkese afiyet olsun.